Evet, hazırlıklarımız başladı. Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Normalde 30 saniyede kurulup 1 dakikada toplanan çadırımızı şimdi biz kuracağız Allah izin verirse.
8 saat.
Kızlarım Hiranur ve Miranur'la beraber Kemerburgaz Kent Ormanı'ndayız. Şu anda piknikteyiz. Kıymetli eşim ve kıymetli ablam, abum. Kaan'cığım selam ver kanalımıza.
Merhabalar, merhabalar.
Evet. Evet, açtık.
Bu yeri yer tabanı mı?
O en üste seriliyor çadırın. Onu kenara koy.
Hop!
Oo.
Niye?
Ben kalk.
He?
Böyle değil mi? Yanlış açmıyorum.
<laughs> Allah Allah.
Ay. Hira çık. Aa dur. Bu ne baba?
O da ara bölme. Evet, açıyoruz.
Bu ne?
Aç kızım, devam et.
Hira canımın içi.
Tamam. Evet.
<laughs>
Açacaklar.
Yaşam çabası. Biraz. <laughs>
Miranur indir sen orayı Miranur.
İndir.
Miranur ya.
Aa tamam anladım. Dur.
Ters yapıyorsun.
Burası şu anda onun iç dış bölgesi. Bunu kaldıracağız. Sen şakasın.
Hiranur şu kenardan tutar mısınız? Metal yerlerden. Niye ortalardan tutuyorsunuz? Kaldır. Kaldır.
Kaldırıyoruz.
Hayır Miranur sen indir. Sen kaldır. Tamam. Alttan çekin bak o açılacak. Miranur bırak. Tamam gel şuradan.
Çeksene.
Siz ama hakikaten bir iş ne kadar uzar ya.
Bilmiyoruz ki.
Heh, kaldır. Evet bak sadece <laughs> ya büyük bir başarıyla çadırı ters koydu. <laughs> Şimdi ters çevirin.
Ya tamam.
Devam edin bak daha nereye götürüyor bak karşı. <laughs> Heh, şimdi içeriden çek. Kerem arkadan tut. Miranur. Bak gülme. Tut Kerem tut. Miranur sen de içeridekini çek dışarıya. Kerem sen bırakma.
Kırılır.
Lan dur, ayağım kaldı.
Hayır. Nasıl ayağın kırılıyor ya? Allah'ım ya.
Ay ya.
Bak aynı. Çek Kerem. Miranur çek. Çek. Miranur çek diyorum.
O beni çekiyor.
Üstten çek Miranur. Üstten çek. Çek oradan. Evet. Güzel. Hiranur bırak. Yani tut. Çek Miranur çek. Tamam. Bravo.
Bravo.
Evet. Toki'miz <laughs> 6 ay sonra teslim. Toki'mizi bitirdik çok şükür.
Anahtar teslim. <laughs>
<laughs> Kapı <laughs> üstten girecek. Kapı o işte kızım, fermuarı çek. Her iki tarafında da şey var.
Ama şurası daha iyiydi bak. Şuraya tam şu ağacın iki ortası.
Tamam, onu oraya getiririz. Onu en üste koyuyoruz.
Kapısı burada dedim, Mira açtı.
Önce
Aa dur bir dakika, bir dakika.
o üste koyuyor. Kerem öbür tarafa geçer misin? Ve ters yapıyorsun Miranur.
Ters mi?
Evet. Kerem şunu çevir.
Böyle mi?
Gitti.
Tamam çeviriyor. Kerem çevir. Tamam tekrar koy üstü at.
Mira tut.
Ben bile atmıştım tekte.
Neredesin?
Burada.
Tut o zaman.
Tamam. Bak uculara takma yeri var Kerem.
Gördüm.
Heh. Kancalara tak, öbür taraftan da fazla çekmeyin, kopartmayın. Lazım olur belki bir gün kurarız.
Lan ne oluyor?
Salak girdim. OMG.
Niye girdin? Ha?
Merhaba.
Kerem orada zorlanacak ne var onu anlayamadım ben. Kancaya takacaksın.
Lan ne oldu?
Çok zorluyorsun ama ya.
Bak şimdi Kerem. Bu böyle olabildiği için bak bunu alacaksın. Şuradan.
Nereden bindi ona?
Ha.
Buradan bindi.
Her iki tarafta.
Bilmek değil arkadaşlar. Baba yorgan var mı?
Kızım önce bir onu tam aslında
Tamamını bir aç.
tabanını da tam yapamadınız bak. Daha açılacak o.
Ha açtı. Şurayı da kapasana İran'da.
Bu buna kıvrılıyordu sanki.
Evet. 2+1
Mira bunu da kapa.
çadırımız.
Mira kapa bunu.
Duvar katacağım şimdi. Bayağı kocaman lan.
Mira benim içine.
Bilmek değil lan.
Tam, aa bura yokuş ama. Ben buraya gelince anladım.
Baba bunun gölgeliği var mı?
Gölgelik üstte işte kızım.
Bunu yan koyabiliyor muyuz? Çok güneş vuruyor çünkü.
Geliyor Miranur. Miranur geliyor.
Gelme.
Tamam açın bir. Açar mısınız kızlar?
Neyi?
Tamam.
Kızlar.
Dur baba.
Bak bu dışarıdan da açıyorsunuz. Önce camlarını açın, perdelerini açın.
Al.
Baba öne gelir misin? Bak. Aklıma geldi. Zeki bir insan olduğum için.
Mira bindi.
Böyle kıvırtıyoruz abi.
Aa.
Aynen öyle evet. Bakın Miranur gibi yapın.
Benim gibi. Of gurur. <laughs>
Mira gibi yapsana.
Ben dur ya. Ay.
Ne oldu lan?
Baba taş var.
Baba gelmiyor sandalye kapatalım ya. Böcek möcek gelsin.
Kerem ayakkabımı biraz ezdim ama.
Kaldırsana.
Ben yaptım.
Oo ben yatıyorum abi.
Yaptım. Baba bak.
Tamam güzel. Devam edin. Onu bak bir de dışarı çıkın, o çadırı biraz daha tam açın altını. Miranur niye kapattın kızım çadırı?
Şey yapmak için.
Baba bura kapansın.
Kızım önce bir açın bak, kurmadınız, beni duymuyor musunuz? Size diyorum ki ben o kurulmadı daha.
Açtım baba. Ha.
Bak yeri kırış kırış, o dünya kadar yeri var onun. En az 1-2 metrekare daha açılacak.
Ben de onu fark ettim.
Çıkar mısınız?
Çıkın içinden, hemen girdiniz.
Alttan tutarak bir ucundan çekin onu. Daha tam açılmadı o çadır. Bak Miranur, biriniz de bu yere bir tarafa gelin de buradan kim tutuyor?
Tamam ben.
Alttan ortadan tut kızım. Çek. Tamam tamam tamam.
Yeter daha.
Ya kızım Kerem niye çekiyorsunuz bir tarafa sabit?
Ne yaptınız? Bir dakika.
Tamam, normalde bunların kazıkları falan hep şeyde evde kaldı değil mi? Şimdi bir saniye.
Bir dakika şurayı da çekelim.
Lan kızım siz bir yere çekince hep evet. Şu anda bunun içi 2 10'a 2 10. Yükseklikte yaklaşık Kerem 92 miydi senin boyun? Gel çadırın önüne gel. Tamam. Senden az kısa. Demek ki 1.80 tavanı var. Şu arka ortadan beri az gel tam ortaya. Tam. Mesela tam ortası hemen hemen 1.90 1.92 ama normalde 1.80 civarı yüksekliği var. 2.10'a 2.10 1.80 yüksekliği var. Tabi bizim kuruluşumuz acemiliğimize <laughs> denk geldiğinden veya bizim çok müteahhit olduğu için bizde.
Baba yastık koyayım Zaten tüm şey bana aittir.
Mimar, mühendis karışık ortalık. Evet.
Tüm fikir bana ait.
Yastık.
Bunlar sadece hamal başı gibi oturdular. Sadece ben yaptım.
Evet. Evet, fark ettik. Tamam. Kuruluşumuzu tamamladık.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
Kızlarımla beni resim çek dur.
Evet. Şimdi resim faslına başlayacağız. Bu vesileyle de geç oldu ama aklımıza yeni geldi. Ramazan bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Nice mutlu Ramazanlara sevdiklerinizle hep beraber kavuşmak dileğiyle.
Gel Mira bayram fotoğrafı gel.
Şöyle manzaraya doğru kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.